Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rise of Kingdoms oynuyoruz. Şimdi bugün amaç ya da nasıl söyleyeyim, bugünkü konumuz arkadaşlar, hemen gireyim. Tarihi avı, yani çekiç avı diye herhalde biliyorsunuzdur çoğunuz. Bunu oynayacağız. Ben burada şunu seçtim. Şu süvari savunması %13 veriyor. Ben şu an bunu şurada oynuyorum. Bir dakika.
Our Lady Arwen always gets her way.
Şuradan hemen bir ekran kaydını yapalım. Şuradan bir ne oluyor lan? Ha, şuradan umarım KVK'ya artık 7-8 gün kaldı. 8 gün, yani aslında 7 gün. 8. gün artık bitti. Bir hafta kaldı. Aziz Kalbi. Aziz Kalbi ne? Aziz Kalbi. Bu şimdi 70 tane deri istiyor. İşte altta malzemeleri görüyorsunuz. Ya, saymama gerek yok. Ama ilk önce ben şunu yapmak istiyorum. Şu sessiz sınav. Bunu da buradan almaya çalışacağım. Bakın şuradan bir dakika. Bakın şu taslak tercih sandığı var ya. Buradan o sessiz sınavı almaya çalışacağım. Ondan sonra da eğer ki gerçekten de ikisini de yapabilirsemse, bak hem bunu hem de KVK'daki savaşlar başlamadan önce hem bunu hem de o sessiz taslağı ikisini de yapabilirsemse bak gerçekten şahane olur ekipman açısından. Gerçekten çok müthiş olur. Bu arada hafiften de bir ekipmanlarımı da göstereyim. Bütün bu ekipmanlar süvari saldırısı %26,5, savunma 6,5, sağlıkta %25, intikal hızı %9 ve süvari üst savunması artı 1, süvari üst sağlığı artı 1. Gayet güzel bir şekilde. Teçhizatları da hemen göstereyim size arkadaşlar. Süvari saldırısı 3.8, süvari savunması 2.4, süvari sağlığı 2.4. Aynen bu kadar. Bir de Martel'de işte burada full mavi.
Le titre de roi n'est pas important.
Sadece eldivenle pantolon, bunları da kritik yapmam lazım. Teçhizatta buradan süvari piyade saldırısı 1.1, intikal hızı piyade 3.6, tüm hasarda 2.5. Yani gayet güzel bir şekilde ikinci kıtamı da Martel'le çıktım ve yani uzun süre boyunca zaten Martel'de kalacağım. Yani sadece iki kıta çıkacağım. Neyse, bayağı uzun konu şey yaptım. Hemen başlayalım buradan. Buradan biraz çekiç almak isteyeceğim. 20 tane çekiç alacağım. Bakalım ne kadar olacak. Bir dakika. Elmas sayısına bir bakalım hafiften. 40 bakalım bir dakika. 10 tane daha mı alayım yoksa bekleyeyim mi? 10 tane daha alacağım abicim.
Tamamdır. Bu bana yeterlidir. 40.000. Otomatik basacağım ben. Bir kere otomatik. İnşallah en sonuncu da vermez. Amin. Hadi bismillah. Oo güzel. Üçüncü de gayet güzel. Hadi bakalım ikinci kat. Kaz bakalım. Üçüncü de böyle bayağı iyi aslında da. Umarım şansım böyle devam eder. Umarım sonuncu da vermez. Amin. Oo 4. Güzel. İyi. Bakalım ama bundan sonra belki şansım kapı. Yani benimki de hep en başta şans veriyor ama sonradan komple batıyor aslında da. Aynen öyle. Şu geri kalan 4 taneyi de açsaydın yani, zahmet etmeseydin. Tövbe tövbe. Ağzımı açmayaydım keşke. Şimdi buradan bir bakalım ödüllere arkadaşlar. Bakalım ne alalım. Şu süvari sağlığı şeyini istiyorum ben. Kritikleştirmek isteyeceğim bunu. 8 tane alayım bundan. Hadi bismillah. Ya reis. Lan ben bunu açacağım arkadaşlar. Ben bunu açacağım. Ben hakikaten artık sinir oldum ha. Tamam. Gerekirse var ya. Bak burada var ya 100 tane kapı bile olsa 100 tanesini de alırım. Ben size söyleyeyim. Bak bak bak. Şiş ama artık be. Arkadaş yuh ya. Bu kadar da şanssızlık olmaz daha. Ben size söylemiştim abicim. Benim şansım bu kadar. <laughs> Arkadaşlar video bu. <laughs> Ya buraya abicim ya. Of ya. Yani bu kadar abicim. Kendinize iyi bakın. <laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aldığımız ödüllere bir bakalım arkadaşlar şuradan. Şunları bir altına çeviriyoruz. Sonra bu arada bugün de Osiris Ligi kazandım. Onun shortunu atmıştım. Yani short videosu olarak, kısa video olarak. İzlemediyseniz de gidip izleyebilirsiniz. Burada da bir dakika başka ne vermişti ya? Bayağı yani kaynak vermişti bir tık. Ekipmanlara mı bakalım ya? Önemli olan ekipmanlar arkadaşlar. Şimdi kaç tane parça? Bir dakika lan. Ha, bir dakika ben de diyorum ne oluyor? 19 tane şundan var. Bir tane simgesel kristalimiz var arkadaşlar. Bir de şundan 8 parçacık var. 8 adet. Bundan ben bir de şey ben her KVK'dan bundan sonra arkadaşlar hep bunu alacağım. Her zaman bunu alacağım. Bunu Martel'e, pardon kusura bakmayın. Mikrofona yanlışlıkla dokundum. Martel'e yani bundan 30 tane yapıp Martel'e giydireceğim. Süvari piyade savunması %12. Eğer ki bunu yaparsam var ya Müthiş olur. Hakikaten müthiş olur yani. Bir tane legendary ekipman olsun. Zaten Martel'de de başka da bir şey istemem yani. Bir de şu ayaklık da olsa yani <laughs> sıkıştırırsak araya. <laughs> Aynen. Onun dışında yani fazla da bir şey yok. Yakında da altın anahtar patlatma videosu da gelecektir arkadaşlar. Beklemede kalın. Ha bu arada arkadaşlar lütfen burayı izleyerek yani buraya kadar izleyenler de bir tane sorum olacak. Lütfen yorumlarda belirtin. Şu küçük fırça nedir? Ne işe yarar? Bana bir söylesenize. Bu böyle boş boş duruyor köşede. Böyle mor da rengi var. Epik yani. Böyle iyi bir şey olsa gerek yani herhalde. O yüzden lütfen yorumlarda belirtirseniz gerçekten de çok çok sevinirim. O zaman arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın.
Death. It must be Arven, our goddess of fate and war.
Hepinizi çok seviyorum ve görüşürüz değil mi? Başka da bir şey yok aynen. Görüşürüz. Bay bay.